Herkese merhabalar dostlar. Yeni bir Minecraft bölümünden herkese selamlar. Evet dostlar, bugün kaldığımız yerden Modsuz Survival'ın ikinci bölümüyle devam ediyoruz ve üzücü bir şekilde söylemek istiyorum ki bir kayıt almıştım. Maalesef kayıt programından dolayı her şey çöp olmuş. O yüzden çok üzgünüm. Ee, ama telafi etmek adına bu videoyu çekiyorum ve hemen önümüze bir yaşlı tabelası adı altında bir varil çıkıyor. Dayım bize sağ olsun canı yediğim birazcık hediye bırakmaya çalışmış. Yaşlı yaşlı. Şekerleri bırakmış biraz. Buğday, elmas, at zırhı ve eğer bırakmış sağ olsun. Dayımıza teşekkür ediyoruz. Şunları da elimdekileri de atayım da bari o zaman işime yaramıyor bunlar benim zaten. Buralarda felaket bir şekilde bu mürekkep kesileri buluyorum arkadaşlar. Devamlı şuradaki ahtapotlar ölüyor. Ne yapıyorlar bilmiyorum ama mürekkep balıkları ölüyorlar. Bunda dayım getirdi altın avuç. Köylünün birinden veriyormuş galiba. Bir tane zümrüte diyor. Üç tane altın diyor alıyorum diyor. Mehmet Ali diyor. Ye ye korkma diyor. Evet dostlar, dayımdan bir birazcık büyük kitabı aldım. Ne diyeceğimi unuttum önce. Birazcık büyük kitabı aldım. Ee, dayım ipeksi dokunuşlar, kırılmazlıklar bilmem neler. Dayım bayağı bir sert gidiyor sağ olsun. Vallahi yalan olmasın, biz de sert gidiyoruz arkadaşlar. Bakın şimdi burada bir sürü malzemelerim benim, elmaslarım filan. Yani bizimki de boru değil yani. Biz burada çalışıyoruz, iş yapıyoruz yani. Hemen altına şey yazmışlar ilk videonun. Abi game mode mu açtım filan bilmem ne. Arkadaşlar biz burada game mode açamıyoruz. Nasıl game mode açalım biz burada? Zaten game mode açtığımız zaman bir anlamı kalmaz ki. Neyse. Bir sürü şeyler yaptım. Ve bunların hepsini size gösteremedim. Ee, gösterecek videolarımın hepsi çöp oldu maalesef arkadaşlar. Yani bu çok üzgünüm buna. Sesler filan hep üst üste binmiş, karışmış. Bir sürü problem olmuştu. İyi, bayağı derin varmış. Ee, çünkü çok sayıda e, şey yapacağız. Eşya çerçevesi yapacağız. Ve ilk önce şurada size yaptığım şeylerden birazcık bahsedeyim. Hatta şöyle gideyim de direkt karşısına çıkınca görün siz de. Baba. Nasıl? Nasıl? Baba nasıl? Yalnız çok güzel gözüküyor ha. Şöyle yanına doğru ilerleyeyim. İçine gireyim size de göstereyim. Lan ne kadar çok balık balık var burada. Her yer balık, ahtapot. Arkadaşlar burada şöyle küçük bir giriş vardı. Böyle kenarda olsun diye, görünmeyen bir yerde olsun diye buraya yaptım. Bunlar da önde set gibi kaldı. Böyle buraya yol mol çekmeyeceğim. Böyle köhne bir yerde kalacak da burası. İçeriye her şeyin gelişimini yaptıktan sonra, komple bir dünya gibi yerleştikten sonra şuraların hepsini kaldırmayı düşünüyorum. Buraya ee, şöyle söyleyeyim, hiçbir iz bırakmamayı düşünüyorum ama belli de olmaz benim sağım solum, bilirsiniz beni. Efendime söyleyeyim, hemen yavaş yavaş içeriye giriyorum arkadaşlar. Bir yandan da bakıyorum kayıt durdu mu diye. Çünkü bazen O B S'in ne zaman nerede ne yapacağı belli olmuyor. O B S anında kaydı durdurabiliyor. Ben Windows ona geçtikten sonra oldu. Neden oldu anlamadım. Anlayan arkadaşlar bir yazsın. Dostlar buraları tamamen kazdım. İçlerine tuğlalar döşedim. Birazcık zincir yapıp böyle güzel fenerler yaptım. Ve güzel bir sandık odası girişi ve içini yaptım. Şunların altında şeyler var.
Bizim bal kabağı lambalarımız var yerleri aydınlatması açısından. Ön tarafta görünür şekilde çok mesa meşale, mesale ne ya? Meşale koymamaya karar verdim arkadaşlar. O yüzden hemen şurada arkalarına koydum sadece. Şunlardan da fazla harcamamak için. Bunları yaptığımda elimde ipeksi kazmam yoktu. O yüzden bunlar birazcık kısıtlıydı. Şimdi elimde ipeksi kazmam var. Ama gene de buraya harcamayacağım. Güzel güzel sandıklar çıkacağım buraya arkadaşlar. Şimdi bakalım, gidelim birazcık bir e, sandık falan yapalım. Çok sayıda, çok sayıda bunlara da böyle bir dış çekim almıştım. Maalesef Bedyon Client, maalesef Bedyon Client'te su koyu verince bütün kayıtlar gitti arkadaşlar. Bedyon Client'te replay modu aldım. Açmadı. Yapacak bir şey yok. Hepsinin kaydını almıştım, bunların nasıl yapıldığını. Buralarda bir sürü çalışma yaptım, ağaç kestim, oraların içine oydum. Tamamına güzel bir çalışma yapmayı düşünüyordum ama maalesef Bedyon Client izin vermedi. Şöyle bir yatalım, uyuyalım. Ne? Yaşayanların birçoğu ölümü hak ediyor ve ölenlerin bir kısmı yaşamayı hak ediyor. Yaşamı onlara verebilir misin? O halde hak hukuk adına ölüm buyurmakta çok acele etme. Çünkü en bilgi olanlar bile her şeyin sonunu göremezler. Oo, Gandalf. Dayının e, eseri arkadaşlar bunlar. Her yattığımızda ayrı bir şey gösteriyor bize. E, ayrı bir şeyler işte Theoden'in, Arwen'in, Aragorn'un, Legolas'ın söylediği şeylerden bize kesitler sunuyor. Şimdi yanımıza şöyle dört stack alalım. Bunların hepsini tahtaya çevireceğim. Daha sonra bunların hepsini şeye çevirelim. Sandığa çevirelim. Sandık mı? Sanmadık diyormuşum. Ve kötü bir espri yapıyormuşum. Neyse, şunların hepsini hemen bir sandık yapalım. Oğlum ne kadar çok sandık oldu lan. Ama bu sandık yetmez ki, ben size söyleyeyim ha. Dur şöyle yapayım. Hemen şuradan birazcık daha şöyle bir, iki, üç, dört. Bunların hepsini çevirelim. Biliyorsunuz arkadaşlar, tahtayı artık dağ altı yana yerleştiğim için e, çok fazla kullanma şansım olmuyor. Kullanmayı isterim çünkü Ladin'i çok seviyorum ben. Ladin ve kırıktaş uyumu bence bir harika. Ama aşağıda kırıktaşa pek gerek kalmıyor arkadaşlar ya. Hemen şuradaki sandıklarımı da bir alayım ve yavaştan yavaştan sandık koymaya gidelim arkadaşlar. Daha sonra bunların üstüne eşya çerçevesi falan yapacağız. Hani video kaydı çöp oldu olmasına ama ben gene de dedim ki arkadaşlar videosuz bırakmayalım. Videoyu atmaya da zaten bir hafta falan olmuş. Dedim en azından e, iş yapacağız. Beraber videoda işimizi yapalım. Muhabbetimizi yapalım. Ondan sonra yolumuza bakalım dedim. Şimdi buradan başlamam lazım benim. Hemen şöyle. Ama buraya biz çiftle yüklenmemiz lazım. Bu şekilde konuşa konuşa olmuyor. Ben ne yapayım? Bunu hemen bir güzel sandıklarını döşedikten sonra arkadaşlar görüşelim. Evet arkadaşlar, şimdi büyük çoğunluğunu yaptım. Çok az bir şey kaldı. Yalnız aralarına da sandıkları koyunca daha bir efsane durdu. Belki ortalara bir şey yaparız ya da bu şekilde bırakırız. Henüz tam olarak karar vermedim. Ya da dayım geldiği zaman da gene e, biliyorsunuz benim Kadim Krallık'tayken böyle güzel bir şeyler yapmıştı. Abi bayağı bir eksik kaldı. Bayağı bir dedim bir on tane falan eksik kaldı galiba. Hem gidelim onları alıp gelelim hem de bir şeylerden bahsedelim arkadaşlar. Şimdi dostlarım ben ilk önce bu taraftan giriş yapmaya karar vermiştim. Fakat baktım burası daha güzel, hoş duruyor. Buralarda daha birazcık daha değişiklikler, işte e, yosunlu tuğladır, işte ağaç yapraklarıdır falan daha gizler gibi böyle güzel bir şeyler yapmayı planlıyorum zaten ama şimdilik böyle bir, bir şey yapayım dedim. İlk başta geldim buradan girdim. Şuraya birkaç sandık attım işte şöyle buradan aşağıya madene falan indim. Baktım burası çok tat vermedi. Lan tam üstümde şey varmış. Zombi köylü. Dedim şu zombi köylüyü alayım geleyim. Abi şurada delik varmış sen tut. Ben buradan inme de şuradaki delikten çık. Oradan beni takip etmeye kalk. Yandı gitti arkadaş. Nasıl üzüldüm ya. Neyse şuradan hemen birazcık daha odun yapalım. Ve ondan sonra birazcık sandık yapıp götüreceğiz bunları ama sandık yapıp götürmeden önce şöyle sandık yaptık. Sana sandığımız oldu. İyi oldu aslında, olsun. Çok e, önemli değil. Fena da olmadı. Dur şunların hepsini bir şey yapalım. Bunların hepsini de bir şeye çevireceğim zaten. Çubuğa çevireyim. Sonra bunların hepsini eşya çerçevesi yapacağım arkadaşlar. Kaç tane oldu? altmış dört tane eşya çerçevem oldu. Ee, bir yirmi beş tane daha da eksik kaldı. Tamam, onlar da eksik gelirse tamamlarız. İlk önce yaptığımız sandıkları bir tamamlayalım. Abi yine seste sıkıntı olmuyor diye inşallah diye bakıyorum ama inşallah sıkıntı olmuyordur seste filan. Dün kesik kesik gelmişti çünkü. Buralarda birazcık sıkıntı olmuş. Bunları sonra düzlerim ben. Arkadaşlar burada bu şekildeki lamba şeklim nasıl olmuş? Yorumlar kısmında bir yazın. Ben de ona göre bir şeyler yapayım. Daha bunlar hiçbir şey. Daha buraya oda gelecek. Burası ta alçağa kadar inecek. Ve base'im on birinci seviyeye kadar indirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. on birinci seviyeye kadar çok güzel base indireceğim. Böyle e, yeraltı şehri gibi bir şey kurmayı planlıyorum ama tabii ki bakalım buna zamanımız ve sabrımız yeterse diyelim şimdilik. Hemen eksik kalan yerlerimizi tamamlayalım. Bu arada e, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Videomuz iki bin küsür like olmuş. E, videoya ilgi bayağı bir yoğun. yirmi bir binde geçmişti galiba benim bu baktığım zamanlarda. yirmi bir bini geçmişti, evet. E, siz böyle istedikli oldukça ben de atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Yani biliyorsunuz atma isteğimiz bu şekilde oluşuyor. Elinize kolunuza sağlık diyorum. Şu kapının girişi çok iyi olmamış. Onun farkındayım. Onu bir ara değiştireceğim. Onda sıkıntı yok. Ee, şu getirdiğim eşya çerçevelerinden birazcık takalım. Bu ne yapabiliriz buraya? Bunların hepsi tek bir tane mi olsa? Ee, bu kadar item var mı? Bu kadar item var, olmaz olur mu? Burayı geçer bile itemlar.
Şimdilik şöyle yapalım o zaman biz de. Ee, şöyle ilk girişlerden birer tane çakalım. Yani toplamda ikişer sandık olsun yani. Üstteki gösterdiği simge alttaki sandığı temsil etsin diye düşünüyorum. Birer tane yapıştıralım şimdilik. Yeterse üstüne yapıştırırız. E, elimizde zaten bayağı bir yirmi beş tane daha falan deri var. O derileri de hemen bir çubuk alırım. Buna yapıştırırım abi. Oo, gayet iyi. Şimdi bu bunu yapıştırdı. Bu buraya. Bu şekilde yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle hani şöyle söyleyeyim. Buradakinin ne olduğunu, buradakinin ne olduğunu bir üstteki belirleyecek. Yani şuraya koyduğum item şu ikisini belirleyecek. İkili ikili sandık şeklinde olacak. Ee, araya bir şey koysaydım sadece sandık sayısını azaltmış oldum. Zaten bunlar bile fazla. Sadece güzel gözüksün diye koydum arkadaşlar bunları da. Sadece güzel gözüksün diye koydum. Bakalım yani hoşumuza gitmese daha sonra değiştiririz. Her şey bizim elimizde zaten, sıkıntı yok. Lan yanlışlıkla sandığı açtık iyi mi? Şeklinde arkadaşlar. Bunları daha sonra video dışında taşırım ben. Ee, beyaz olsun diye, değişik bir görüntü olsun diye tavanı bu şekilde diorit kapladım arkadaşlar. Yarım basamak dioritle kapladım e, tavanımızı. Hem şu üstteki sandıklar tam blok olmazsa açılıyor ya da üstüne bir tane eksik koyacaktık. Arada fazla boşluk gözükmesin diye böyle yapmak istedim. Oyma taş tuğlayı zaten bilenler bilir. Bayağı severim ben. O yüzden oyma taş tuğlayı da koyduk ki bu şekilde temiz gözüksün diye. Bu videodan sonraki videolarda e, muhtemelen kanat bulur muyuz bulmaz mıyız henüz bilmiyorum. E, tam karar vermedik. Ne diyor? Yarana doğru bir oku bile tuzağa düşürmeye çalışmam. Nastritli Faramir. Dayımın işleri gene. Evet dostlar, uyuduk uyandık, kendimize geldik. Burasının aşağı kadar ineceğimizi söylemiştik zaten. Şimdi arkadaşlar demiş ki abi demiş hani malzemeleri Game Mode birden mi aldın demiş. Hemen aşağı inerek son olarak da aşağı inerek size e, ne kadar bir alanda kazı yaptığımı hemen göstereceğim sizlere. Benim kazı yapma tekniğim, tarzımı bilenler bilir arkadaşlar. Çok fazla e, elmas bulabiliyoruz bu şekilde. Hani çiftli tarama yöntemiyle giderek şöyle iki tane bir iki tane bir bırakarak. Bakın buradan abi böyle. Buradan böyle bazı yerlerin sonu gözükmüyor arkadaşlar. Bakın sağ tarafımdakileri görüyorsunuz değil mi? Ben yeri geldi. Hani şöyle söyleyeyim, dört bir altı bir tane daha buldum. Toplamda servet üç kazmayla otuz dokuz tane elmas elde ettiğim oldu arkadaşlar. Bunları da tabii ki üstümün başımın zırhını harcadım. Efendime söyleyeyim kazma, kaç tane kazma kırıldı ya da tamir etmek zorunda kaldım kazmaları seviyem olmadığı için. Hani bir kazmayı üç elmasa tamir edebiliyorsunuz. Yani yenileyebiliyorsunuz örsümüz olduğu için. Bu şekilde yaptık.
Hani e, umarım sizler de beğenmişsinizdir. Son olarak da şu kalemizin e, dağ altı girişimizin önüne gidelim. Buraları birazcık daha gizlemeyi düşünüyorum. Böyle çok güzel gözüksün istiyorum. Birazcık ta- çatlak taş tuğla, bunları ısıtınca çatlak falan oluyor ya. Buralara biraz yosunlu falan koyarız. Böyle eski e, tarih öncesi zamanlar gibi bir yapı tarzı yapmaya çalışırız. Umarım becerebiliriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. Evet arkadaşlar. Videoyu sizler izliyorsunuz, yorum yapıyorsunuz. Ve bu yorumlarda aklınıza gelen bir şey varsa, benim yapmamı istediğiniz ya da abi şöyle yapsaydın daha mı güzel olur dediğiniz şeyler varsa lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıyetten de bu videoyu beğendiyseniz like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.